Minecraft ama her şey ve yürümeyi bırakamıyorum. Çünkü durursam boşluğa düşerim. Bu videodaki amacım bir elmas bulmak. Başarabilecek miyim? Tamam. Hemen biraz odun alayım. Oyundaki en iyi eşyaları hızlıca üreteyim. Ve şimdi buna artık ihtiyacım yok. Ah, bir demirci. Belki sandığında elmaslar vardır. Kontrol edelim. Ama burada sadece demir ve bir sürü işe yaramaz şey var. O canavar sesi de ne? Yukarıdan mı geliyor acaba? Sırf meraktan bu köşeyi kıracağım. Aman tanrım. Notch, şu kalabalık canavarlara bak. Aklıma bir fikir geldi. Buraya gel. Hadi. Ama kalabalıklar anladım. Sonra görüşürüz. İmkansız. Burada başka bir demirci buldum. Ama bu mafya sesleri de burada. Biliyorum. Onları tuzağa düşürmek için bu küçük köşeyi yapacağım. Ne kadar zeki bir ördeğim. Şimdi güvendeyim. Ve o patlayıcıdan nasıl kaçtı? Buradan çıkmam lazım. Bekle. Henüz o sandığı kontrol etmedim. Bir fikrim var. Mobs beni duymasın diye yavaşça etraftan dolanıp duvarı kıracağım. Ve sandığı açacağım. Sen de o mobslardan mı saklanıyorsun?
Hayır ama herkes beğen düğmesine tıklamasana izleyen herkes kel olacak.
Ne kadar sinir bozucu küçük bir adam. Bu zırhı ve silahları biyografideki bağlantıdaki nadir modlarımdan kırayım. Ve bak, bir elmas. Bunu unuttum. Tekrar denemem gerekecek.